Seni merak ettik, bir uğrayalım dedik. Var mı bir şeye ihtiyacın?
Yok Ezgi sağ ol.
Anlaşılan eş dost yalnız bırakmıyor. Ev bayağı kalabalık.
Sağ olsun taziyeye geliyor tanıdıklar. Yalnız olmaktan iyidir.
Biz ne yapabiliriz peki? Bir şey istesen keşke.
Sormanız bile yeter, Allah razı olsun. Ben bir misafirlere bakayım.
Bizlik bir şey yokmuş.
Biraz bahçeye çıkalım. Benim içim sıkıldı burada.
Hadi tamam gidelim.
Hava almak iyi geldi.
Sen de kötü oldun değil mi?
Hem de nasıl? İnsanın sevdiğini kaybetmesi kadar kötü bir şey yokmuş. Onu anladım.
Ben kaybolmam. Merak etme.
Bu kim ya?
Şurası olması lazım.
Tamam hadi çıkalım.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Nüket Kaplan. Ceyhun Kaplan'ın annesiyim. Siz polissiniz sanırım.
Polisiz evet. Yalnız sizin burada ne işiniz var pek anlayamadım.
Ben oğlumu kaybettim. Belki biliyorsunuzdur.
Şimdi, şimdi kim alacak lan seni elimden? Aklın varsa teslim ol. Ne oldu lan? Artist artist konuşuyordun. Seni uyarıyorum. Geber.
Cemal! İyi misin oğlum?
İyiyim abi. Haberimiz var.
Öğrendiğime göre Ceyhun'u öldüren polis Hasan Kıymet burada oturuyormuş. Öldüğünü duydum ve taziyeye gelmek istedim. Ev sahipleri müsaade ederse tabii.
Bir dakika, bir dakika. Oğlunuzu öldüren polisin evine taziyeye geldiniz. Doğru mu anladım?
Evet.
Olay çıkarmaya gelmediğinize emin misiniz?
Öyle bir derdim yok.
Ama ciddi bir hesap hatanız var. Oğlunuzu öldüren polis Hasan değil, bir başkası.
Nasıl yani?
Size yanlış aktarmışlar. Ceyhun Kaplan'ın ölümüyle Hasan'ın hiçbir ilgisi yoktu.
Yani hesap sormak için yanlış yere geldiniz. Bence gitseniz iyi olur.
Ayrıca oğlunuz bir genç kızın ölümüne sebep oldu. İki polis memurunu da öldürmeye çalıştı.
Ne yani? Ölmeyi hak etti mi demek istiyorsunuz?
Verin elinizi, verin.
Nasıl?
Bakın, hissediyor musunuz? Ha? O dokunduğunuz yarayı Ceyhun yaptı. Oğlunuz beni öldürmeye kalktı. Az kalsın başaracaktı da.
Oğlunuzun hatırasına da size de saygımız yok Nüket Hanım. Lütfen burayı terk edin.
Bir arkadaşımız hastanede yatıyor. Oğlunuz iki kurşun sıktı. Bu ikinci vukuatıydı. Kaçmaya başladı. Ama üçüncü de kaçamadı.
Ekibimizden birine bıçakla saldırdı. Ve aynı bıçakla da öldü. Ve emin olun ölmek için elinden gelen her şeyi yaptı.
Gel.